Altın kalpli yıldızlar.
Altın kalpli yıldızlar. Yağmur.
Deniz.
Ah, çok rahat.
Abla.
Ne oldu kardeşim?
Niye hep telefonu alıyorsun? Ben artık bu telefonu saklayacağım.
Ama yeni bir oyun vardı kardeşim. Lütfen ver artık onu.
Hayır, veremem.
Neden? Ee,
Hadi biz uyuyalım. Hadi uyu.
tamam ya.
Uyu, uyu hadi, uyu sen. Uyudu. Şimdi bu telefonu ya saklayacağım ya ben oynayacağım. Sakladım. Şimdi uyuyormuş gibi yapacağım.
Neyse ya, biraz hazır uyuyorken biraz daha telefon... Telefon nerede? Kardeşim, telefon nerede?
Telefon. Hmm. Ben onu görmedim. Kendi kaybolmuştur belki. Ya da
Ama az önce yanımdaydı. Bir şey yaptım biliyorum.
hayır, yapmadım ben. Ben elimde burada duruyordum. Herhalde yatağın altına düştü. Bir oraya bak.
Hı, tamam.
Hmm. Kapı çalıyor.
Yeter ya.
Açmam lazım. Hoş geldiniz.
Kardeşim kim geldi? Bulduk.
Bak arkadaşın geldi kızım.
Kızım?
Ay kardeşim.
Aa, merhaba.
Kızım. Kızım diyorum.
Merhaba. Ee, sizin adınız neydi? Ben sizi hiç tanımadım da.
Arkadaşım bu.
Arkadaşım değil abla bu benim.
Kardeş. Kardeşim bu bizim arkadaşımız. Okuldan arkadaşımız.
Yo.
Sınıftan değil.
Yo o biz. Ben onu tanımıyorum. O geçen haberle...
Hani adı Kumsal ya.
Hayır, o geçen haberlere çıkan kız değil mi?
Hmm.
Geçen haberlerde görmüştüm bu kızı.
Nerede?
Haberlerde çocuk kaçıranların listesinde bu kızı görmüştüm.
Ben kaçırmıyorum çocukları.
Ee, abla...
İstiyorsanız gidebilirim.
Hayır, durun. Siz burada oturun. Ben bir size kahve hazırlayayım.
Bizi çekme. Hı, İsmin ne bakalım senin?
Eslem ne oldu ki? Ben sizi biliyorum, siz çocukları kaçırıyorsunuz.
Hayır, ben çocukları asla kaçırmıyorum. Bunu bir kez daha söyleyebilirim.
Hmm. Ama haberde gördüm, bir sürü videoda gördüm.
O, o, o benim ikizim ve e, bana çok benziyor.
Hayır, senin ikizin yok.
Var.
Yok. Haberlerde aileni, ikiz kardeşlerini gösterdiler ve asla bir ikizin yok senin.
Tamam. Ne yapalım?
Hiçbir şey yapmayacağız. Ve şimdi buradan git.
Gitmeyeceğim.
Neden? Git.
Asla gitmeyeceğim buradan.
Gideceksin.
Gitmeyeceğim.
Ablamı çağırırım. Çağır.
Ablanı çağıramazsın. Ablam beni bu eve aldı.
Ablam senin çocuk kaçırdığına inanmıyor ama polise söyleyebilirim.
Polise söyleyemez.
Söylerim.
Söyleyemez.
Tamam. Ama illa ki polis gelecek ve seni tutuklayacak. Şimdi de gidiyorum.
Her neyse. Deniz Aslan. Nerede bu kız? Hanım. Kardeşin kayboldu. Ben gidiyorum. Bak. İçeriden geldin. Kesin sen yaptın. Çocuğumun dediği doğru değil mi?
Ben yapmadım. Ben yapmadım.
Sen yaptın.
Yapmadım.
Sen yaptın.
Yapmadım.
Ben içeriye gidiyorum o zaman. Gel.
İmdat! İmdat! Yardım edin!
Kız.
Abla! Yardım et!
Kardeşim.
Hayır! Kurtarmayacaksın onu.
Abla!
Ben sana demiştim.
Kurtarmayacaksın.
Yardım edin!
Ha.
Yardım edin! Abla kaç! İmdat!
Çok şükür gitti.
İmdat!
Sizi kurtaracağım.
Yardım edin!
Yanımda arkadaş da mı var?
Abla! Yardım edin!
Geliyorum.
Ah! Pis kadın pis!
Gene mi geldin sen pislik canavar? Sensin o pislik canavar.
Abla! Abla dikkatli ol! Kadın!
Hı, çok şükür gitti ya.
Abla!
Sizi kurtarıyorum. Burada gizli bir çıkış buldum. Hızlıca buraya gelin.
Hadi çık.
Sen kimsin?
Ah, o minik bir çocuk sadece.
Adın Eylül mü? Ben seni bir yerden tanıyorum.
Hadi çabuk çabuk.
Evet.
Hadi çabuk çık.
Aa, bunun adı Eylül. <laughs>
Ama benim cebimde peri tozu var ve onu dökünce peri alıyorum.
Hadi kaçalım mı abla, çabuk.
Tamam hadi sen hızlıca eve git. Hadi gel bakalım.
Hadi gel hemen gidelim abla, çok korkuyorum.
Ah, çok şükür rüyaymış.
Aa, abla.
Sen kimsin?
Sanki.
Orada yalnız değilsiniz yazıyor.
Abla ben bu kızı rüyamda gördüm.
Dur dur. Kardeşim ben çok korkuyorum. O rüya neydi? Hatta yalnız değilsiniz yazmıştı rüyanda ama gerçekten yazıyor.
Abla bir şey diyeceğim. Rüyamda bir beni kaçırıyordu. Senin rüyanda mı öyle, öyle korkunçtu?
Seni kaçırıyordu. Ve o bizim evimizde kız nereden çıktı? Ben hiç onu tanımıyorum.
Sabıcı komşu.
Ben onu rüyamda gördüm mü evimizdeki kızı?
Hadi ısra, ısı, ısradan.
Ben de gördüm. Hatta seni tanıyorum dedim.
Ne?
Bu, bu
Bu videonun da sonuna geldik.
Sonuna geldik.
geldik.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bye.
Evet arkadaşlar, şimdi kapatmadan önce e, kanallarımızı söyleyeceğiz. Videolarımızı bulabilirsiniz. Benim videom zaten gözüküyor burada. Jimnastik Cinca benim kanalım.
Benim kanalım ise Evsemcik. Or, e, bulabilirsiniz çok kolay.
Benim de kanalımın ismi Hijyenin sonunda Lale emojisi var. Böyle. Bay bay.
Bay bay.
Bye.